İnsan doğaya karşı Adventure bir. Arkadaşlar <clears throat> bastığımız yerlere dikkat ediyoruz. Ha, buraya atlayabilirim. Ah. Gel Fatih. Gel kardeşim. Arkadaşlar videonun devamı için like atın. <laughs> Evet arkadaşlar.
Kalmak çırpmak için gelmedik.
<laughs> Geziyorum.
Biliyor musun onu?
Ya. Allah aşkına şu manzaraya bakın arkadaşlar.
Vay yapsana be.
Oo! Manzaraya bak. Arkadaşlar altın avına kesinlikle çıkmadık. Ne, bizim define ile işimiz yok. Yalan yok bizde. Craft da yok. Erzurumlu T M gibi değiliz biz. Ne diyor? Bizde yalan yok, hraf yok. Az kamerayı kendime çevireyim. Nereden çeviriyorduk kanka? Çeviremiyoruz. <laughs> Ön kameraya hiç bulamadım.
Biliyor musun?
Ha?
Biliyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Az dur karım.
Nereden?
Ha, çeviriyor.
Yok, <laughs> çeviremiyorsun. Fatih arkadaşımız diyor ki çevirebiliyorsun diyor. Olsaydı görüntü ekranda olurdu. Evet. Neredeyiz diye düşünmeyin. Ormandayız. Böyle bir su bulduk. Suyu takip ettik. Burası arkadaşlar Milli Park. Kanka biz neredeydik? Nebiyan'da. Nebiyan, Nebiyan hatırladım. Nebiyan ormanların içindeyiz.
Ben de çek abi.
Az dur Fatih'i de çekeyim. Gel Fatih. Fatih senin göbek önden gelen ha. Benimkini görükmüyor zaten. Arkadaşlar. Nereden gideceğiz Fatih?
Karşıya.
Sol mu sağ mı?
Sağdan.
Tamam buradan gel. Bakmayın arkadaşlar çok dik. Yani şöyle attığım adımlardan anlarsınız zaten. Kardeşim ben sana diyorum ki altın bunların içinde oluyor. Dinlemiyorsun. Bak kusuyor, içinden kusuyor. Bak bu taşların içinden kusuyor. Anladın mı? Bunlar hep maden, kristal. Genelde kuvars bulmamız gerekir. Kuvarsın içinden çıkar altın. Ama kuvars yok tabi buralar. Ben hiç rastlamadım. Demek ki altın da yok bu bölgede. Nebiyan Dağı'nın bu kısmında altın yok arkadaşlar. Şurada benim ayak izim var. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsunuz ve benden haber alamadığınızda bu videodan bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Bu taş hiç doğala benzemiyor Fatih.
Bir araştırma yapmak gerekir bu taşla ilgili. Yosun kayıyor. Evet. Taşı görelim arkadaşlar. Bu deliği buraya kim açtı? Ben mi açtım? Yok. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Kapısı bulunan bir taş daha. Yani öyle rastgele duran bir taşa hiç benzemiyor. İşaret var mı diye sorarsanız şurada bir haç var. Göstereyim arkadaşlar. Bakın. Evet, orada bir haç işareti var. Kesinlikle altını üstünü bilmem. Ama bu taş tabii ki bir işaretli taş. Tek işaret koymuşlar. Niçin koymuşlar ben de bilmiyorum. İçinde hazine veya bir şey olacağından değil. Kıllığına da yapıyorlar arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Nereye kadar gideceğiz bakalım. İşin sonunda benim büyük hazinem var tabii. Onun yanına doğru gidiyorum. Fatih! Ha, ırmağa gidiyorum. Fatih, oradan nasıl atladın kardeşim? Ha, biz buradan gelmiştik Fatih. Buradan gelmiştik. Tamam, in öyle in. Ayağım kaymaz değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Atladım yine arkadaşlar. Bu ne meyvesi çözemedim ki. İşleri boş, hep yemişler. Oturup oturup yemişler ya. Benim doğa sevgim ne zaman bitecek? Evet arkadaşlar. Taşa bakalım. Yok, bu taş kristalli taş değil. Evet. Az bir saniye. Allah'ım şu güzelliğe bak ya Rabbim. Yüce Rabbim için basit olan şeyler. Suyu oradan getirmiş. Buradan akıtmış. Buraya bir güzel oymuş. Burada suyu biriktirmiş Yüce Rabbim. İnsanlığın hizmetine sunmuş. Bir sel alıyor buraları. Bu kayalar geliyor tabi. Nereden geliyor Allah bilir. Toprağın altına koymuş Yüce Rabbim dağları. Dünyayı tutsun diye koydukları taşlar işte. Ne oldu Fatih, gidiyor mu yok? Ah. Gidiyoruz arkadaşlar. Tabi insanlar uğramış buralara. Bu suyu buradan çekmek için köye yol. Evet, Fatih'in o düştüğü anı çekemedim herhalde. Evet. Bu ne? Evet, su. <laughs> İnsanoğlu kendi suyunu kendi çekiyor.
Ne oldu Fatih? Oradan ayrı bir su mu geliyor?
Buradan inelim ha.
Nereden?
Ha oğlum.
Aha aha. Köpek köpek hala yol var ya.
Evet. Tamam orada dik ya. Irmaktan mı?
Yok onu demiyorum abi, kenardan diyorum lan. Köpeklerin oradan geçeceğiz. Bağlıydı ya. Evet. Köpekler bizi kovalarsa ırmağa atlıyoruz. Irmağa atlayınca bir şey yapmıyorlarmış kangal. <laughs> Güzel bir safari yaptık yine. Arkadaşlar. Orman işletme çalışıyor tabii. Siperleri atıyor aşağıya. Atmış daha doğrusu. Biz görmedik. Görmek de istemiyoruz. Bizle alakası yok. Bakmayın öyle olduğuna. Çok dik. Kenarda yürüyorum.
Oradan geçen siz buradan geçemeyecek.
Aşağıya mı inecektik kanka?
Orası biraz
Geçerdik, geçerdik. Ağacın üstünden geç.
yok, ıslanarak geçer.
Ha?
Islanarak geçer.
Evet, hazinem aşağıda duruyor. Yanına gidiyorum. Sallanıyor <laughs> hazinemiz. Evet. Evet arkadaşlar, burası Nebiyan. La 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 la, ırmağa gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir kahvaltılık yeri yapmış arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık biz burada. Birazcık da dolaşıyoruz tabii. Fatih o tarafa gitmiyoruz değil mi? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dislike atan ölsün. Heh, dislike atan ölsün. Like atan zengin olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Fatih el salla.